Almanya'da gıdaların üzerinde bu harfler, bu logo bulunuyor. Peki A, B, C, D, E ne anlama geliyor? Şimdi anlatıyorum. Birçok ürünün üzerinde bu harfleri görmek mümkün. A, B, C, D, E harfleri bir karenin içinde. Ancak ürünün üzerinde bir harf ön planda. Mesela bunda A harfi ön planda. Bu demektir ki çok az işlenmiş ya da başka maddeler katılmış olan bir ürün aslında çok sağlıklı ya da sağlıklı olduğu anlamına geliyor. Mesela bunda, bu arada Türkiye'den misafirim gelmişti. Türkiye'dekiler bunu çok kullanıyor. Süt tozu. Burada ne yazıyor? E harfi ön plana çıkmış. Yani çok fazla işlenilmiş, az sağlıklı bir gıda. Peki sizce bu ne kadar sağlıklı? Şimdi aslında fındık, fıstık tarzı şeylerin çok sağlıklı olduğunu düşünürüz. A harfi olması gerektiğini düşünürüz. Ancak bu tabii ki işlenmiş olduğu için. Burada da gördüğünüz gibi C harfi ortada. C harfi ortaya çıkmış. Yani orta derece, orta sınıf sağlıklı anlamına geliyor. Mesela bu gördüğünüz gibi fındık ezilmiş, çekilmiş fındık. A harfi öne çıkıyor. Yani az işlenilmiş, sağlıklı anlamına geliyor. Tabii ki cipslerde hepimiz biliyoruz. A olamaz, B olamaz. Bunda D harfi ortaya çıkmış, ön plana çıkmış. Ben E diye tahmin ederdim. Yani çok fazla işlenilmiş. Çünkü çok baharat konuluyor, çok katkılar konuluyor falan, yağlar gibi gibi şeyler. Neyse ki D harfi. Çok az işlemiş bir ekmek, biliyorsunuz Almanlarda bu ekmekler meşhur. Bu da A harfi. Dikkat, her gıda ürünün ambalajının üzerinde yazmıyor. Çünkü yasal olarak firmalar, üreticiler yazabilir. Serbestler. Serbestler, kendileri seçmiyor tabii ki. Devletin, Sağlık Bakanlığı'nın onlara verdiği harfi üzerine kullanabilirler ya da kullanmayabilirler. Şimdi bunlar niye kullanmadı bilmiyorum. Sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Kendi tercihleri yasal olarak dediğim gibi yazmak zorunda değiller. Mesela bu sütün tabii ki A harfi hiç işlenmemiş, en az işlenmiş ürünlerden. Mesela Remoulade tabii ki D harfi, yani bayağı işlenmiş anlamına geliyor. Peki mozzarella ne durumda? Mozzarella da B harfi almış. Yine de az işlenmiş ürünlerden biri.